Ben Mehmet Burak Kızıltepe, Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Biz burada örnek bir işletme kurmaya başladık. Şu an çok yeni bir şekilde arazi çalışmalarımız başladı. 15 kovan ile tesis ederek buradaki işletmemizi kurduk. Bizim buradaki maksadımız bölge arıcısının ihtiyaçlarını öğrenerek, onlara yardımcı olarak, onların sorunlarını çözerek, aynı zamanda onlara güzel, kaliteli, doğru arıcılığın, bilimsel arıcılığın nasıl yapıldığını göstermeye çalışmak. Üniversite olarak yakın zaman içerisinde bölgedeki arıcıların ziyaretlerini yapıp, onların sorularını alıp, onlara cevaplar verip, fikirler vermek ve onlardan dönüş alarak hem bizim de bölgeye iyi öğrenmemizi, böylelikle de daha iyi çözümler bulabilmemizin yolunu açmaya çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz arıcılık zaten dünya standartlarına uygun, literatürlere uygun bir şekilde çalışıyoruz. Kaliteli bir bal üretimi yapmak, bununla birlikte kaliteli diğer arı ürünleri, işte propolistir, arı sütüdür, bunun gibi ürünlerin üretimlerini de arıcılara göstermek istiyoruz. Birçok arı ürünü vardır. Propolis'i Covid ile birlikte çok fazla duymaya başladık. Bal mumu da bir arıcılık ürünüdür. Aynı zamanda arı sütü de iyi bir arıcılık ürünüdür. Arının kendisi de bir arıcılık ürünüdür. Hatta kaliteli bir ana arı üretiyorsanız da aslında çok güzel bir arıcılık ürünü elde edersiniz. Bir sonraki yılınızda garanti edebilirsiniz. Biz üniversitede bunların bilgilerini yaymaya, yayın çalışmalarını yapmaya başlıyoruz. Bu dediğim ilkeler ışığında ilk başta yakın çevremize, etraftaki köylere, sonra bütün Artvin'e, belki de Karadeniz bölgesine ve belki de Kafkasya'ya yardımcı olabilecek, bilgiler üretebilecek bir birim olmaya çalışıyoruz.